Hepinize merhaba, bu, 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 bu sefer bugün Lego Ninjago yetmiş bir sekiz yüz kırk beş Lloyd's Jet Mech setini tanıtıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına Dragons Rising sezon üç Part iki setiyle geldim. Şöyle videoya geçmeden bir video like atarsanız, eğer kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olursanız benim hakkımda, geçmiş gelecek videolar hakkında ve bu video hakkında da bir yorumunuz varsa yorum yaparsanız çok iyi olur. Ve şimdi güzel huzurlarınızda videoya geçelim. Evet, ilk mini figürümüz Hayalet Dragonian Savaşçı. Hemen kılıcından başlayalım. Kılıcı böyle iki parçadan oluşturuluyor. Biri genellikle kendi renginde olan bıçak, diğeri de tutamaç parçası, gri renginde parça. Aynen bu şekilde. Figüre geldiğimizde figürün bacağı yok. Hayalet parçası var. O da böyle hafif açık mavi. Bir tık beyaz bulunduran mavi renkleriyle oluşturulmuş. Bakın gördüğünüz gibi. Shoulder pad'ine geldiğimizde shoulder pad'i bildiğimiz iki taraflı Dragonian shoulder pad'i. Fakat lacivert. Yine arkasında iki tane parça koyma yeri var. Kaskına geldiğimizde kaskı bildiğimiz Dragonian kaskı sadece koyu gri renginde. Bir de boynuzları uzun ve de kırmızı renkte. Bakın aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Gövdesine geldiğimizde gövdesinin ortasında kocaman bir sembol var. Onun etrafında mavi mavi parçalar çıkıyor. Bir tane kırmızı halat gibi kemeri var. Onları tutan demir parçaları var. Kollarının ikisi de transparan mavi renginde. Elleri kırmızı. Arkasında da yine bir demir parçası detay olarak bulunuyor. Yine mavi ateş sembolleri de burada var. Yüzü bildiğimiz Dragon'un yüzüne çok benziyor. Dişleri yine sivri, gözleri kırmızı. Fakat kafa rengi bir tık daha beyazla karışık mavi. Onun üstünde de daha koyu bir mavi doku var. Arkasında da kırmızı sembol var bir tane kafasının. Onun etrafında da lacivert bir doku. Onun etrafında da mavi detaylar var. Dragonian Warrior mini figürümüz bu şekilde. Evet, tier mini figürümüze geldik. Hemen silahından başlayalım. Silahın sapı geneli siyah. Bir tane balta kısmı var ve de hemen üstünde hafif mavi beyaz bir bıçak var. Diğer figürde de olduğu gibi bakın. Baktığımız zaman bunun bacağı var ve de arkasında da bir tane lacivert ejderha var. Hemen ejderhayı çıkartayım. Bildiğimiz ejderha Dragonian'larda çıkan ejderhaların aynısı fakat sadece lacivert hali. Bakın aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Figüre geldiğimizde figürün geneli mavi, bir de transparan parçalarla oluşturulmuş. Burada yine iki taraflı shoulder pad'i var. Koyu gri renginde iki tane parça koymalık yeri var.
Kaskı bildiğimiz Dragonian kaskı, sadece beyaz hali, birazcık kafatası gibi gözükmüş. İki tane de uzun beyaz boynuzu var bu şekilde. Gövdesinin üstünde yine daha deminki figürde olan o sembolden var. Bir tane kırmızı halat şeklinde kemer var. Ve de hemen onun altında transparan ayaklarda demir çelik detaylar devam ediyor. Te-, demir çelik detayların altında da kırmızı kumaş parçalarını ayaklarda görüyoruz tam bu dizlik kısmında. Arkaya geldiğimizde arkada da yine aynı şekilde diğer figürdeki sembolden var. Demirden yapılmış. Kafası yine bildiğimiz diğer figürdeki kafasıyla aynı. Hafif beyaz bir kafa. Onun üstünde daha koyu bir mavi tonu ve Dragonian yüzü. Arkasında da yine aynı şekilde kırmızı bir sembol, lacivert alan ve de bazıları kırmızı bazıları da mavi detaylar içeriyor. Tier mini figürümüz de bu şekildeydi. Kur mini figürümüze geldik. Hemen başlayalım. Silah dört beş parçadan oluşturulmuş bir silah ve yine her yasak beşli üyesinde olduğu gibi şöyle bir bambu yeşili parçası var. Diğer türlü Ninjago kılıcı ile oluşturulmuş bir tık. Figürün shoulder pad'i Wildfire'ın shoulder pad'i ile aynı, sadece ka-, daha kahverengi, daha koyu bir kahverengi kullanılmış. Şapkası yine hasır, kalın bir şapka. Bakın kahverengi. Bu şekilde. Bir tık mumyalaşmış bir karakter. Mumya sargıları var bakın. Görüyoruz burada. Kafasında çok fazla sargı var. Yüzünde gözlerini, ağzını görüyoruz. Diğer türlü sırf sargı. Bakın. Kafasının arkasına geldiğimizde saçlarını sargılardan çıkmış bir şekilde görüyoruz. Diğer türlü sargı detayları genellikle bulunuyor kafasında. Torsonun sol kısmı genellikle mumyalaşmış bir halde, bakın bu şekilde. Yine sargı bezleri genellikle var. Hemen onun altına da böyle turuncu kahverengi bir ceket giymiş. Onun içinde de zaten derisi var. Bacaklara geldiğimizde bacaklarda bir halat kemer var yine. Turuncu kahverengi giydiği ceket aşağıya doğru devam ediyor. Dizlik kısımları da parçalanmış. Burada da ayakkabı detayları var. Torsonun arkasında yasak beşli sembolü var fakat sargılardan dolayı bir kısmı gözükmüyor bakın. Diğer türlü yine turuncu kahverengi ceketini görüyoruz. Ghost Hunter Sora mini figürümüze geldik. Elindeki fener prizmatik bıçaklarla yapılmış bir fener. Hayalet Dragonian'ları görmemizi sağlıyor. Diğer türlü elindeki bildiğimiz altın Ninjago kılıcı. Burada shoulder pad'ini görüyoruz. Shoulder pad'in bir kısmı ejderha, bir kısmı da altın hasır şeklinde yapılmış. Diğer türlü Dragons Rising sezon bir shoulder pad'ine çok benziyor.
Arkasında da iki tane kılıç koyma yeri var. Kılıç koyma yeri, hasır kısmı ve de ejderha kısmı da altından zaten. Yüzü bildiğimiz sezon bir Dragons Rising Sora yüzü. Bakın burada sinirli bir yüz. Burada da teknolojiyi kullanırkenki yüzü var ve yine her ikisinde de kedi detaylarını görüyoruz. Saçı yine pembe Sora saçı kedi kulaklığıyla beraber. Kostümün lacivert alt katmanı var. İki tane de kalın şeritler şeklinde aşağıya doğru, yanlarında da ufak şeritler olan kısım bakın buradan aşağıya doğru iniyor. Diğer türlü bir tane de kalın lacivert bir kemeri var. Kemerin şu kısmında da bir tane kedi sembolü var. Burada da bir aksesuar var. Bacaklarda da bir tane pembe düğüm yeri var. Hemen altında o dediğim kalın şeritler şeklinde inen kısımlar bitiyor. Ve de dizliklerinde bir tık teknolojik detaylar var ve de ayakkabı detaylarını da görüyoruz. Arkasına geldiğimizde arkasında kalın lacivert kemer var. Sora'nın sembolü var. Sora'nın sembolünün etrafında da hafif çizgi çizgi altın detaylar var. Öndeki kalın şerit kısmının arkasında burada görüyoruz. Evet, burada da Ghost Hunter Lloyd minifigürü var. Bir elinde bildiğimiz Ninjago altın kılıcı. Bir farkı yok. Diğer elinde ise de bir tane büyük transparan kırmızı bir kılıç var. Bununla birazdan göstereceğim üzere bazı illüzyonları okuyabiliyorsunuz. Bakın kılıç aynen bu şekilde duruyor. Lloyd'un shoulder pad'ine geldiğimizde Sora'nın shoulder pad'i ile aynı shoulder Lloyd'un shoulder pad'ine geldiğimizde Sora'nın shoulder pad'i ile aynı. Sadece farklı renkte. Renk olarak açık yeşil kullanılmış. Yine ejderha kısmı, hasır kısmı ve de iki tane kılıç koyma kısmı altın. Diğer türlü açık yeşil var shoulder pad'de. Saçı iki bin yirmi dörtte yenilenen bandanalı saç. Bandanası daha açık yeşil. Biliyoruz bunu zaten bakın. Yüzü bildiğimiz iki bin on yedi movie yüzü. Burada sinirli, burada da gülen yüzü var. Kostümün geneline açık yeşil hakim fakat şurada bakın bordo koruma yeleği gibi bir katman var alt kısımda. O yeleğin altında ise koyu yeşil bir kıyafet var. Diğer türlü kemer burada bir tık daha yandan bağlanmış. Sonra da aksesuar dediğim şey burada bir tık daha üstten bağlanan şarjör kemer gibi olmuş yine altın renginde. Bacağa geldiğimizde bacaklarda bir tane kumaştan bordo kemer var. Kostümün bu bağlanma kısmı yine bu bacaklarda bitiyor bakın. Koyu yeşil şeritleri takip ederseniz anlayabiliyorsunuz. Diz kapaklarının orada yine bordo dizlikler var. Ayakkabı detaylarını da burada bu şekilde görüyoruz. Arkasında da Lloyd'un L harfi, önde altın şarjör kemer gibi dediğim aksesuarın burada başlangıcını ve de tesbih gibi boncuk boncuk aksesuar görüyoruz. Kemerde yine asimetri bir şekilde burada duruyor.
Figürler bitti. Şimdi yapılara geçelim. İlk yan build'imize geldik. İlk yan build'imiz diğer yan build'imize göre bir tık daha küçük. Bu Sora'nın drone'u. Şimdi baktığımız zaman arkasında bir adet jet motoru var. Onu da destekleyen transparan parçalarla pembe detaylar var. Bakın bu şekilde gördüğümüz gibi altı lacivert. Kafası lacivert ve pembenin bir diğer tonu. Sonra kafasının yanları beyaz. Altında da yine pembe transparan bir parça var. Onu gövdeye bağlıyor. Gövdede bir adet oturma yeri var. Buraya genellikle Sora'yı koyarsınız. Tabi siz değiştirebilirsiniz. Kanat parçaları da kullanmışlar. Bakın bu şekilde bir kuş edasıyla yapmışlar. Kuşa benzetmişler yani. Drone'un diğer kısmında da beyaz bir parça var. Sonra o kısmın yanlarındaysa iki tane sticker var. İki tane lacivert kalkan parçasının üstüne sticker yerleştirmişler gördüğünüz gibi. Burada da bir adet altın külçesi parçası var oturmalık yerde. Sora'ya oturttuğunuzda da aynen bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. İkinci yan build'imiz bir ejderha. İskelet ejderha. Ön bacaklarıyla kanatları birleşik ama yani kanatlar yok artık. Kanatlar doğada çözünmüş. Kemikler kalmış. Çok fazla bir detay yok. Hem ayaklarda hem de bacaklarda bakın. İki tırnağı, bir tane lacivert parça, bir tane hafif mavi bir parça. Yine aynı şekilde burada da iki tırnak, bir lacivert parça, bir tane de hafif mavi parça. Kollar bu şekil. Eğri bir kol. Burada önceden kanat olduğunu belli eden detaylar var. Arka bacaklara geldiğimizde arka bacaklarda bir tık daha lacivert ağırlıklı parçalar kullanılmış. Gördüğünüz gibi bakın hem ayaklarda bu topuk kısmında lacivert hem de yamuk olarak oluşturulmuş arka bacağın görünen büyük bir kısmı lacivert. Diğer türlü iskelet beyaz parçalar var bakın burada. Çıkıntılar var aynı şekilde. Aynen burada da topuklar lacivert. Büyük bir kısmı lacivert. Diğerleri beyaz. Kuyruk şu şekilde üç parçadan oluşuyor. En sondaki kısmı zaten bembeyaz ve de sivri bir kısım. Ucu yani kuyruğun. Diğer türlü biri kalın, biri daha ince. İki parçası var kuyruğun. Şimdi gövdeye geldiğimizde lacivert ağırlıklı bir eğer var. Fakat o eğerin oturma kısmı kırmızı. Buraya herhangi bir karakteri siz oturtabiliyorsunuz. İsterseniz kur, isterseniz tier, isterseniz de hayalet Dragonian savaşçı otursun. Hiç fark etmez. Bu şekilde kafasının üst kısmı bir tane iskelet ejderha kafası parçası. Altında da bir tane dört beş parçayla oluşturulmuş alt çene var. Boyun kısmında sticker da var.
Burada flamalar var. Bu flamalarda bir illüzyon var. Bu illüzyonu da Lloyd'un elinde gelen transparan kırmızı kılıçla beraber görebiliyoruz. Bakın. Tabii çok fazla belli olmasa da ya da bir bence anlam çıkmasa da yine de bir illüzyon olduğu doğru. Flamanın iskeleti de genellikle koyu renk. Ejderhanın altına baktığımızda da kaburga Ejderhanın altına baktığımızda da kaburga kemiklerini görüyoruz. üç sağda üç solda olmak üzere altı tane. Ve de bu yan build'in çok önemli bir özelliği var. Thunderfang ile birleşebiliyor. Şimdi onu birleştireceğim ama nasıl birleştirildiği kılavuzda yazmıyor. Size teker teker göstereceğim. Öncelikle parçaları bu şekilde gördüğümüz gibi ayırıyoruz. Bu kısma bu parçayı, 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 bu kısma bu parçayı. Son olarak da bu dört kısma bu dört parçayı koyuyoruz. Ve de hepsini bir araya getirdiğimizde böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Yan build gerçekten Thunderfang'i çok havalı gösteriyor. Yani acayip bir şey bu. Arkasında da bunlar var. Kalan şöyle bir kısım oluyor. Bu kısım da bu şekilde kalıyor. Thunderfang bu şekilde gözüküyor. Setimiz Jet'le beraber bin yüz on iki parça, dokuz yaş artı bir set ve de daha demin tanıttığım gibi beş tane de mini figürü bulunuyor. Dragons Rising sezon üç Part ikiden zaten. Yapı hem jet hem de mech olabildiği için her iki halini de detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Buradan baktığımız zaman önde bir tane kokpit var. Buraya Lloyd'u koyuyoruz genellikle ama siz yine istediğiniz karakteri buraya koyabilirsiniz. Hemen Lloyd'u koyalım. Karakteri koyduğunuzda da aynen böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Setin genelinde yeşil, koyu yeşil hakim. Bazı ara kısımlarda bakın buralarda, buralarda ve buralarda gördüğünüz gibi sarılar da var. Ama asıl sarı yoğunluğu bu ayakların altında. Bu kısmı jet halinde bir ateş eden silah olarak kullanabiliyorsunuz. Bakın zaten oynayabiliyor. Bunlar namluları dönebiliyor. Bu kısmın jet halinde pek bir işlevi yok. Sadece sticker yapıştırılmış bir bölme olarak karşımıza çıkıyor bakın. Şurada bir birleştirme yeri var. Bunu bu şekilde birleştiriyoruz. Birazdan da göstereceğim zaten. Sağ kanatta Lloyd'un L'si var ve de bir yine dik üçgen vari bir kanat. Bakın.
Gördüğünüz gibi. Burada ise yine mech hali için sonradan lazım olacak bir kısım sarı, yine aynı şekilde. Yine bu kanatlar da hafifinden de olsa oynayabiliyor bakın. Hani bu kadar da olsa oynuyor en azından. Koyu yeşil temele bir tık açık yeşil koymuşlar. Sol kanat da aynı şekilde L harfi bulunduruyor. Yine sarı bir kılıca sahip arkasında ve yine koyu yeşilin üstüne hafif açık yeşil koymuşlar. Jet'in kuyruğunu bacaklar oluşturmuş. Bakın iki bacağı şuradan birleştiriyorsunuz ve de jet'in kuyruğu oluyor. İki tane ateşleme motoru ile birlikte bakın bunları istediğiniz gibi siz kaldırabiliyorsunuz. İster böyle motorlar ateşlensin, ister böyle. Çok da bir fark etmiyor. Sadece gideceği yer değişir. Aslında fark ediyor. Şurada bir girmeyin şeridine benzer bir sticker var. Bakın görüyoruz. Arkasında da bazı detaylar var itildiğine dair. Bakın burada da aynı şekilde. Bu kısmını çevirdiğimizde jet'in altını görüyoruz. Birazdan göstereceğim mech halinin de büyük bir kısmını burada görüyoruz. Evet, jet hali bu kadardı. Şimdi mech haline geçelim. Mech haline geçirmek için yapmamız gereken belirli başlı şeyler var. Birleşme kısımlarını öncelikle ayırmak tabii ki. Bakın bu kısmı ayırıyoruz. Sonra geliyoruz bacaklardaki bu kısmı ayırıyoruz. Aynen bu şekilde. Sonrasında hareket ettirmek kalıyor zaten. Mech hali bu şekilde çok acayip gözüküyor. Çok iyi gözüküyor ve de yapıyı daha detaylı incelememiz için mech hali daha avantajlı. Ayaklara baktığımız zaman normal robot mechlere daha ayakkabı gibi ayak koyarlarken burada bir kısmı jet olduğu için daha sade ve düz kalın bir ayak kullanımı tercih etmişler. Altın sarısı, sarı, koyu yeşil, açık yeşil renklerini baya baya kullanmışlar. Mesela burada siyah kıvrım parçası kullanmışlar. Ayağın arkasında da bu tam topuğun olduğu yerde jet motoru var. Ve de şöyle bir kısım söz konusu burada. Bacakla ayağın bağlandığı kısım her iki yerde de diğer meklere göre daha kalın. Bakın daha kalın bir şekilde, daha fazla ve güvenli bir şekilde bağlanmış. Diğer ayağa geldiğimizde diğer ayak da aynı şekilde bakın. Yine koyu yeşil, açık yeşil, altın sarısı ve düz sarı. Baya baya kullanılıyor. Yine burada da kıvrım parçası var ve yine arkasında da jet motoru var. Bu kısımlar yapı jet olarak da kullanıldığı için destek olarak her iki ayakta da var. Gördüğünüz gibi. Bacakların üst kısmı koyu yeşil, alt kısmı da açık yeşil. Bu tam bileklerinin üstünde sarı sarı şeritler de var. Burada bir asimetri söz konusu ama set onu çok dert etmiyor.
İki bacağı bağlama yeri var ama size şöyle söyleyeyim. Bacaklar eklem olarak buradan hareket etmiyorlar. Yani direkt bacaklar böyle kolon gibi dümdüz duruyor. Siz anca onu bu kısımdan, yani bel hizasından hareket ettirebiliyorsunuz. Aynen bu şekilde. Bacakların arkasında da daha çok düz parçalar kullanılmış. Dediğim gibi girilmez şeridine benzer bir şerit de arkada var. Bu bileklerde sarı kısımların olduğu hizada. Bacakların yanlarında da genellikle düz parçalar kullanılmış. Bakın her iki bacakta. Kollara geldiğimizde üst kollarda gerçekten bir büyüklük var. Bu büyüklüğün tabii ki baş mimarlarından biri de bu kanatlar. Kanatlar gerçekten üst kolları çok fazla büyütüyor. Alt kolda bakın aynı bu şekilde kalıyor. Mech'te kanatları insanların kanat kasları gibi kullanmaları gerçekten benim çok hoşuma gitti. Zaten Mech'in arkasını gösterdiğimde de anlayacaksınız tam olarak ne demek istediğimi. Gövdeye şöyle teknik parçalarıyla bağlanıyor. Koyu yeşil, hakim ve yine bu omuz hizasında bir tane sarı bir şerit var. Bu arka omuz hizasında da teknik parçaları acayip derecede fazla. Çünkü bir kanat koymaları lazım. Mech'in jet halde olduğu için o teknik parçası yükünü arka omuz kısmına yaymışlar. Üst kolla da alt kolu birbirine bağlayan şöyle bir tane teknik parçası var. Alt kola geldiğimizde alt kol genel olarak altın sarısı renginde. üç tane parmağı, bir tane de baş parmağı var. Altında çok fazla bir şey yok. Diğer türlü dediğim gibi altın sarısı renginde. Burada bir teknik parçası var. Kanatlara geldiğimizde göstereceğim bir olay için bunlar. Aynı şekilde gövdeye bu kolda bu şekilde bağlanmış. Yine üst kolda teknik parçaları bayağı bir fazla ve de bir tane sarı şerit var. Sonra yine tek bir teknik parçasıyla üst kol alt kola bağlanmış ve yine burada da altın sarısı bayağı bir kullanılmış. Mech'te kanatların nasıl kullanıldığına geçelim. Şimdi sırtı açıldığı için sırtını daha rahat görebiliyoruz Mech'in. Gerçekten kalın. Yani o kadar ince bir sırt değil. Ki Lego yeni Mech'lerde böyle ince sırt, ince gövde kullanmasına rağmen burada yine iyi bir kalınlık var. Sonra tabii sırtta bir iki teknolojik detay var. Sonra bir kalkan parçası üzerine bir tane sticker yerleştirmişler. Teknolojik detay olarak konulsun diye. Yanlarda ızgara var. Onun altında bir adet motor var. Hemen onun altında da genellikle samuray mech'lerinde veya samuray setlerinde kullanılan parçayı bu sefer ters koymuşlar ve de eteğin arkası gibi gözükmüş olmuş. Şimdi kanatların kullanımına geldik. Kanadın bu kısmını isterseniz siz Alt kolla bağlantısız şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de alt kolla aynı hizada kullanın. Bu sizin tercihinize kalmış. Ama kanadın bu daha büyük parçalarla oluşturulan kısmı üst kolla tamamen bağlantılı. Üst kol nereye o oraya. Yani herhangi bir onu çıkarıp farklı bir yerde kullanma şansınız yok. Ama bu kısmı istediğiniz gibi de oynatabiliyorsunuz. Burada da geçerli bu. Burada istediğiniz gibi oynatırken burası tamamen bağlı. Mech olarak kullanıldığında da bir asimetri var. Yine burada bakın. Mech halinde alt kollarla aynı hizada olan kanatlarda da çıkarılabilen kılıçlar var. Her ikisinde de. Bir tane kılıç zaten çok mantıksız olur. Simetriyi çok bozar. İki tane kılıç koymuşlar. Hemen onları da ellere takalım. Kılıçları da ellere taktığımızda aynen bu şekilde gözüküyor. Kılıçların tutamaç kısmı siyah teknik parçasıyla oluşturulmuş. Üstünde bir tane altın parça var ve bıçak kısmı da sarı renkle oluşturulmuş. Aynen bu şekilde de gördüğünüz gibi. Şimdi gövde kısmına geldiğimizde gövde kısmı daha çok kokpitle yapılmaya çalışılmış. Kokpiti gövde olarak kullanmaya çalışmışlar. Çünkü kokpiti kaldırdığınızda gövde denecek bir şey yok. Sadece bu samuray eteğine benzer bir detay var. Bakın kaldırayım da görün. Gövde diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Kokpiti gövde olarak kullanmışlar. Yine kokpit genel olarak yeşil. Altında bir tane sarı şerit var. Bir de ızgaralar var. Üstünde de bir kaynak ejderhası sticker'ı var. Hemen onun üstünde ise Mech'in kafasını görüyoruz. Jet halinde bir ateş etme silahı olarak kullanılırken bu kısım Mech halinde kafa olarak kullanılıyor. Bunlar da bir tık boynuz gibi yani. Yeşil ağırlıklı. Ondan sonra altın rengi, yanlarda da böyle kulak kısmında falan sarı renk var. Karakterin oturduğu kısımsa kırmızı parçalarla oluşturulmuş. Evet, set tanıtımı da bu şekildeydi. Evet, bir videonun daha burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, eğer kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı, benim hakkımda, geçmiş gelecek videolar hakkında ve bu video hakkında da bir yorumunuz varsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Legosuz kalmayın.